Evet, bugün Metin Bey ile derin dondurucuları anlatacağız arkadaşlar size. Arasındaki statik ve no frost olan arasındaki farkları söyleyeceğiz. Evet Metin Bey, dolaplarımızı başlayalım.
Evet arkadaşlar, e, merhaba. E, derin dondurucularda bir statik e, göstereyim, bir de no frost olarak e, iki farklı soğutma sistemi var. E, statikte gördüğünüz gibi rezistanslar görünüyor. Bakın bunlar e, sabittir, e, çıkmaz. E, bunlar aralarında kar buz yapar ve bu soğuklukla beraber içerisi soğur. E, bütün çekmecelerin altında vardır.
Gösterelim Metin Bey.
Evet, gördüğünüz gibi.
Şimdi bu çekmeceler, bu buralar buz tuttuğu zaman çekmecelerin sıkışma oranı da olabiliyor zaman içinde.
Aynen, çekerken şu kulp yerlerinden kırılma da yaşayabiliyorsunuz.
Peki. Evet. Bunları temizlerken nelere dikkat etmeliler Metin Bey? Yani normal böyle kazımalara gerekiyor mu?
Kırarken şuralar, hayır, öyle kazıma olmaz çünkü tabii fişten çekip bekletmeleri gerekiyor.
Direkt fişten mi? Tamam.
Yoksa şuraya bir zarar verdiklerinde e, evet, aynen öyle ve e, cihaz ölüyor.
Zaten burada delindiği zaman içindeki gaz çıktığı zaman e, bu bitiyor bu dolap.
O yüzden buna dikkat etmek lazım.
Cihaz ölüyor.
Bir şeyle kazımamak lazım.
Statiklerde evet. Statiklerde bu şekilde.
E, no frost'larda e, farklı. Bakın bunlarda arada rezistans yok. E, hava kanalları vardır şurada gördüğünüz gibi.
Evet, üfleme kanalları var. Rezistanslar yok.
Oradan soğuk hava vererek, e, şoklama yaparak e, koyduğunuz ürünleri donduruyor.
Bu normal evde kullandığımız buzdolapları gibi değil mi? Sadece koyduğumuz ürünler donuyor.
Evet, şu anki kullandığım no frost buzdolapları gibi.
Bunları çekmecelerin altında da öyle bir şey yok.
Bakın şöyle görelim.
Hatta bunları çıkardığınız zaman burada e, camlar olacağı için tezgah gibi burayı da çekmecesiz yine kullanabiliyorsunuz no, e, no frost'larda.
Bir artısı da şudur. Mesela büyük bir bidon koyacaksınız veya büyük bir paket koyacaksınız.
Camı da çıkartabiliyorsunuz ekstra.
Şu tabii camı çıkarıp şu iki üç tane çekmeceyi çıkartarak büyük bir e, parça bir şey koyabiliyoruz.
Böyle mesela çıkartalım şöyle. Evet, alanı büyü-, alanı büyütebiliyorsunuz. Diğerlerinde statik olduğu için de statikte o e, şeyler çıkmayacağı için imkan olmuyor.
Sabit onlarda. Evet, onlarda tel var.
Sabit oluyor.
Sergi.
Evet. Statiklerde bu şekilde. Tamam, evet.
Evet arkadaşlar, şimdi sandık tipleri e, şu an burada yok ama sandık tiplerinde çok büyüklerde mesela üç yüz litre, dört yüz litrede, iki yüz elli litrelerde e, içine bir şey koyduğunuzda bu e, üzerinde buğulanma yaptığı için içindeki ürünü göremiyorsunuz.
Evet, bir de sandık tipleri var. Bunlar dikey tip.
E, bu da biraz sıkıntı oluyor.
Buraya.
E, ürünü ararken, bulurken e, biraz sıkıntı yaşarsınız ve yer olarak daha çok yer kaplıyor onlar. E, bunlar dikey olduğu için ne kadar büyük olursa olsun, bakın burada da var bir buzdolabı büyüklüğünde. Dikey olduğu için bir de bunun yatay olduğunu düşünün. Çok yer kaplayacak.
Şimdi yataylarda zaten üst üste dizdiğiniz için e, alttan bir şey alacaksanız böyle bayağı bir karıştırmanız gerekiyor.
Aynen, o sıkıntı.
Ama dikeylerde ekstradan mesela istediğiniz her şeyi ayrı ayrı dizebiliyorsunuz. Çekmeceli olacağı için. Örnek bu mesela kaçtı bu? sekizdi sanırım. sekizli bir de no frost yine gördüğünüz gibi üfleme kanalları zaten varsa no frost e, Statiklerde dediğim gibi o tarz teller oluyor. Tekrar göstereyim, aklınızda kalmasın. Şöyle şu şekil hava kanalları var. Bunun içinden gaz geçtiği için soğutmayı bu şekilde yapıyor. Eski buzdolapları gibi, yani karlanma, buzlanma oluyor. Ama bunları temizlerken de sadece fişi çekiyorsunuz. E, o şekilde temizlemeniz gerekiyor. Yoksa bu e, buraya zarar verirseniz bu, bunlara içindeki gaz e, açığa çıkacağı için soğutma yapmayacaktır.
E, şu anki çıkan e, No Frost e, dondurucularda evet, e, yarısı normal dolap gibi, yarısı da dondurucu gibi kullanan modeller var.
Bazı modellerde de evet.
Şu an için burada kalmadı, gösteremiyoruz ama e, tipik olarak buna benziyor.
Yani üst tarafını normal e, buzdolabı gibi kullanabiliyorsunuz. Alt tarafını da derin dondurucuya çevirebiliyorsunuz.
Evet.
Öyle modeller de var.
Avantajları da var.
İkili soğutması, o şekil modellerimiz de var. Yani tercih ederken, şimdi Kurban Bayramı da geliyor. Tercih ederken yani statik veya no frost. Genelde daha çok no frost'u soruyorlar bize ama
Evet. Bir de dikkat edeceğiniz enerji tüketimi. Yani alacağınız kıyaslama yaparken farklı ürünleri şu enerji tüketimini e, kıyaslarsanız bu yıllık tüketimdir, ortalamasıdır. E, buna da dikkat edin. Bunun daha düşük, yüksek olanları var. E,
bu da statik olanının. Bu da no frost. Arada çok çok tabii boyut farkı da var.
ama bu tabii boyut farkı olduğu için boyuttan dolayı elektrik tüketimi fark eder.